Mesai saatine uyum özellikle büyük şirketlerde sıkı takip edilen bir konu.
Ancak çoğumuz mesaimizin bir kısmını, belki de tamamını artık evde geçiriyoruz.
Evden çalışan ekip üyeniz mesaisine zamanında başlamamışsa nasıl tepki verirsiniz?
Veya yüz yüze tanışma fırsatı bulamadığınız yeni ekip üyenizle nasıl bağ kuracaksınız?
Pandemi bu ve benzeri birçok soruyu gündeme getirdi, değil mi? Değişim ve hatta devinim iş hayatının her dönem gündemini belirliyor. Tarihin akışına şöyle bir bakıp bu değişimi çoğu kez dert değil hediye olduğunu söylemek mümkün.
Yeni çözülmesi gereken dertleri önümüze seren ama hediye olma ihtimali yüksek yeni bir paradigmanın içindeyiz.
Merhaba hibrit yönetim modelleri.
Dünya Çalışma Örgütü'nün raporuna göre 55 milyon işçinin Covid-19'dan etkilendiği,
OECD'ye göre 2008 krizi ile karşılaştırıldığında ekonomik etkilerin ilk 3 ayda 6 kat fazla yaşandığı,
Deloitte'e göre ise mecburi oluşan bu uzaktan çalışma halinin bazı kurumlarda iş verimliliğine %38,2 katkı sağladığının düşünüldüğü bir dönemdeyiz. Doğal olarak iş yapış şekilleri değişiyor, dijital yükseliyor, iletişim yeni bir forma giriyor, tüm kurumsal kabuller masaya yatırılıyor, birçok kurum kira sözleşmelerini yenilememe kararı alıyor, uzaktan çalışmanın kalıcı olması düşünce olmaktan çıkıp belirli ekipler için kalıcı hale geliyor.
Dünya Ekonomik Forumu'nun büyük sıfırlanma ana temasında toplandığı bu dönemde günümüz gerçeği hibrit yönetim modelleri nasıl tasarlanmalı?
MB Akademi ekibi olarak tüm tasarımlarımızı bu eksende dönüştürürken,
Bir yandan da yeni dönemde hibrit yönetim modelleri programımıza hizmet verdiğimiz kurumları yeni dönem hediyesiyle tanıştırıyoruz.